Seçim çantada keklik değil. Aynen de öyle. Ki hiçbir seçim olduğu gibi seçmen de aynı noktada çantada keklik değil. Oldu bitti maşallah sandığın karakterinde de vaki olmamıştır. Biz dedik, biz istedik olur anlayışı nafile. Odaklı sonuç getirici. Muhalefet cephesi vaziyetin farkına varmış olacak ki yeni arayışlar, yeni formüller üretme arayışında. Hali hazırdaki masanın etrafında ikide bir turlamayla bu işin böyle olmayacağını anladılar. Kafalarına dank etti. Önceliğin bu seçimi kazanmak olması gerektiğini. Güçlendirilmiş parlamenter sistemi vaadiyle ya da 2023 sonrası gelecek seçime odaklı senaryolarla ben başbakan olacağım demekle iktidar olunmuyor. Anladılar. İlk önce somut, seçmenin gönlünü alabilecek, sandıkta reyini verebilecek bir cumhurbaşkanı adayı olmalı. Ki 8 ay kaldı seçime. Hala üzerinde ittifak sağlanan bir isim yok. Tabi altılının bir de Cumhur İttifakı'na karşı net ve somut bir altılı ittifak bütünlüğü de söz konusu değil. Her kafadan bir ses çıkıyor, formüller üretiliyor, yazboz tahtası misali. Nitekim Abdullah Gül'ün sahaya kendini servis edici ısınma hamlesi de bunun göstergesi. Peki CHP bu kadar küfür saydırdığı Gül'e meyil verir mi? Ya da 2018'e çizik atan İyi Parti U dönüşü yaparak yaptığını yalar mı? Tabii kabak tadı veren bir istikrarsızlık, bir belirsizlik fikriyatı hakim olunca kerameti kendinden menkuller de saha yoklamasıyla kendine alan bulmaya çalışıyor. Ki Gül dışında yeniden ısıtılarak servis edilen isimler var. Belediye başkanları yok ama onların ötesinde kimi derseniz. Ki İlber Hoca bile bizi de görün ortamını solumaya başladı. CHP'nin ruhunu bilen bir zat-ı muhterem. Hem Atatürkçü hem de olgun. Kemal Bey, yürüdüğü yoldaki estirilen rüzgar vaziyeti sıtmaya çevirdi. Bir iyi bir kötü. Ki İyi Parti ile olan zıt kutuplardaki gezinti artık mızrakla çuvala sığmaz noktada dışarı taşıyor. Ondandır ki sürekli ittifak formülleri gelgitleri yaşıyor. Deva, Gelecek, Saadet. Tüm mevcudiyetleriyle biz bizden devasa olanlardan ne alabiliriz hesabında. Alırlar mı, verilir mi o meçhul. Ama el mahkum noktasında tüm taraflar birbirine muhtaç. Ne evdeki bulgur ne de pirinç. İşte bu halde iki taraftan da olacaklarını gösteriyor. Çünkü kendi tabanları dahi sizinkisi kifayetsiz bir siyaset denilerek tepki gösteriyor. Görünen o ki bir yıl öncesine dönülecek İyi Parti patentli yeni bir yol trafiğiyle seyir gelişebilir. Bir parantez açmak gerekirse, Ne sihirdir ne keramet, bir öngörüdür benimkisi. Hatta AK Parti'nin İyi Parti ve diğer sağ partilere gel dost olalım denilerek 2023'e yol alınabilir. Ve bu buluşmada parlamenter sistem mi istiyorsunuz denilerek buyurun gelin dönelim vaadi gelebilir. Sizce olabilir mi? Uzak bir ihtimal gözükse de siyasette zaman ve uzak ihtimaller mesafe noktasında bir adımdır. Ne diyelim? 2023 seçimleri çok yönlü bir siyasi beceri kadar zavallı düşme halini de her an yaşatabiliyor. HDP'nin seyrine gelince kendine has yeni bir ittifak peşinde. Tüm sol partileri ve yanında Kürdistan'ı partilerle bir ittifak bloğu oluşturma planlarını kurguluyor. Adına da Demokrasi İttifakı diyecek. Sol sosyalistler, sendikalarda var. Doğrusu oluşan kitle altılı masadan daha istikrarlı ve somuta odaklı. Her ne kadar HDP dışındakilerin bila istisna hatırı sayılır bir oy potansiyeline sahip değillerse de davalarına inanmışlıkları var. HDP eksenli yargısal işleyişin etkileri noktasında beklenti içerisinde olanlar var. HDP'nin kapatılma davası. HDP'nin olası duruma karşı farklı tedbirleri var. Kapatılırsa Demokratik Bölgeler Partisi. Ancak parti lideri Saliha Aydeniz'le ilgili açılan dava var. Bunun partinin kapatılmasına gerekçe olabilir mi? HDP yok, DBP yok. Diğer tedbirler sol ittifaktaki bir başka partinin çatısı. Yani yatay geçiş. İşte burada arızayı durum yüksek dozajlı şekilde kendisini hissettirir. Seçmen kabul eder mi? Zor. O zaman celladına aşık olma senaryosu devreye girer. CHP'ye meyil var. Demirtaş'ın son beyanları, Kılıçdaroğlu'nun Roboski ziyareti, olası hallere tedbir odaklı siyasi ittifakı öne çıkarıyor. Ki Kemal Bey'in Kürtlere şirin görünme gayretli bir gösterge. Engin Yurt'un özrü. Cemal Engin Yurt, denir ya, özrü kabahatinden büyük. Latif Şimşek'in üzerine canlı yayında şiddetli yürüdü. Kor noktada fiziki müdahalede bulundu. Olmadığı reklam arasında sokak kabadayılığına soyundu, tekme tokat girişti Şimşek'e. Bir de cüsseli koruması darp etti Şimşek'i. İşte Engin Yurt. Günler sonrası kamuoyundan aldığı zılgıtlar, gelen tepkiler, çevrenin yüksek telkinleriyle şuyu vukuundan beter şeklinde bir özür beyanında bulundu. Tabii Şimşek'ten değil, basın camiasından özür diliyorum diyerek ifade etti özrünü. Açıklamanın detayına baktım. Zat-ı muhteremde zerre-i miskal bir pişmanlık, bir hayıflanma, bir yanlış yaptık düşüncesi kamil değil. Hele ki bu açıklamasından sonra attığı tweet var ki, işte Engin Yurt'un ruh hali dedirtti. Diyor ki, şimdi olsa yine yaparım.
O zaman o özür neyin nesi? Bay Engin Yurt. Neyse, Demokrat Parti'nin genel başkanı da suskun. Gültekin Uysal ketum takılıyor. Onun içindir ki narasından, şiddetinden vazgeçmiyor Cemal Enginyurt. Demek ki dönem yumrukçu siyasetçilerin dönemi. Neyse. Bu olayda birçok kişiyi ve kurumu ayıpladık ayıplamasına. Ama en çok Gültekin Uysal'a şaşırdım. Ki tam da burada zihnimi sorguluyor, Uysal'ın neden ketum kaldığına ilişkin. Yardımcısından muhtemelendir ki korkuyor. Neme lazım, bir laf etsek adam bizi de pataklar diye düşünüyor olabilir. Sizce? Günün sözü. Sevilmiş olma isteği kendini beğenmişliklerin en büyüğüdür.